Herkese merhaba, Eyüp Yıldız YouTube kanalına hoş geldiniz. Galatasaray Altay maçında yaşanan hakem faciasını canlı yayınlarda konuştuk. Bu mutlaka Galatasaray yönetiminin mücadele etmesi gereken bir problem. Türkiye Futbol Federasyonu, kurullar, hakemler arasında Galatasaray'a karşı bir yapı oluşmuş durumda. Bu sadece bu yılın da problemi değil. Dursun Özbek döneminden beri süregelen bir durum ve Galatasaray bu yapıya karşı bazı sezonlarda başarılı olsa da istikrarlı, sürdürülebilir bir şekilde başarılı olması mümkün değil. Buna izin vermiyorlar. En çok da bunu bu sezon hissediyoruz. Ben yakın tarihte 3 maç arka arkaya Galatasaray'ın hakemler tarafından katledildiğini görmemiştim. Mesela bu kadar fütursuz bir şekilde de ilerliyorlar. Fenerbahçe'de doğradılar. Hop, çekinme yok. Galatasaraylılar tepki göstermiş, isyan etmiş, hiç umurlarında değil. Malatya'da doğradılar. Malatya'da tepkiler mi var, o mu var, bu mu var? Hop, kendi evinde taraftarın önünde Altay karşısında doğradılar. Ben bu kadar Galatasaray'a karşı açık, net ve korkusuzca düşmanlık yapıldığını yakın tarihte hatırlamıyorum. Bunu çözmek, buna karşı mücadele etmek Başkan Burak Elmas'ın görevi. Bakalım bunu çözebilecek mi? Çünkü Galatasaray'ın bugün bu noktada olmasının sebeplerinden bir tanesi hakemlerdir. Hatta en büyüğü %65, %70 hakemler yüzünden Galatasaray bugün bu noktada. Başkan Burak Elmas'ın seçilmesinin sebeplerinden bir tanesi de bu. Galatasaray'a, Galatasaraylılara vaat ettiği şeylerden bir tanesi de Türkiye Futbol Federasyonu ve hakemleri daha adil bir noktaya çekmeydi. Bunu başarmaydı. Bu yapıya karşı mücadeleydi. Bu vaadini gerçekleştirmesi lazım. Bekliyoruz. Ama sorun burayla bitmiyor. Galatasaray'ın güçlü bir oyunu yok arkadaşlar. Altay maçında çok pozisyona girdi. Evet. Atsa farklı da kazanırdı. Evet. Ama Galatasaray maçlarda rakibi ciddi miktarda maça ortak ediyor. Oyunu domine etmekte sıkıntı yaşıyor. Rakip çok rahat bir şekilde pozisyon buluyor. Galatasaray'ın verdiği birçok pozisyon vardı. Muslera'nın kurtardığı pozisyonlar vardı. Bu da neyi gösteriyor bize? Galatasaray'ın güçlü bir oyunu yok. Özellikle normalde 7 tane transfere ihtiyacı var ama özellikle 4 pozisyonda radikal müdahale yapılması gerekiyor. Bu 4 pozisyon şu an Galatasaray'ın zayıf karnı olmuş durumda. Galatasaray'ın göbeği 2 tane savunma oyuncusu, yani 2 stoperi üst seviye, Şampiyonlar Ligi seviyesi. Ama sağ bek ve sol bekte son derece yetersizler. Yedlin bu takımda olmaması gereken bir oyuncu. Patrick Van Aanholt istikrarsız ve ofansif anlamda çok yetersiz.
İkisinin de değişmesi gerektiğini düşünüyorum. Hatta Yedlin'i MLS'ten kulüpler istiyor. Geçen günkü İsmail Çokçalış videomda da anlattım. Oraya 3'e 5'e bakmadan gönderip oraya İsmail Çokçalış, eğer Sacha Boey'a sağlamsa İsmail Çokçalış hamlesi yeterli. Oraya mutlaka yerli bir takviye yapmak lazım. Keşke Bünyamin Balcı olabilse ama orada bonservisini bulamıyorsun. Sağ bekte problem var. Sağlam bir Sacha Boey işte veya Oğulcan Çağlayan'ı onun backup'ı olarak sağ beke devşirmek ya da İsmail Çokçalış oraya katmak bir şekilde o sıkıntıyı çözer. Sacha Boey'un döneceğini varsayıyorum ama. Sol bekte de kriz var arkadaşlar. Bu Patrick Van Aanholt bal yapmayan arı gibi ve bu adamı kesemiyorsunuz. Fatih Terim son Malatya maçında isyan etti. Oyundan çıkarttı. Hop bir sonraki maç yine kadroda. Ve hatırlayacaksınız, hakkımı da teslim edeceksiniz. Haftalardır Fatih Terim'in Aanholt'tan memnun olmadığını, devre arasında bu oyuncuyu göndermek istediğini sizlere anlatıyorum, söylüyorum. Hocanın Aanholt'u göndermek gibi planı var. Ama gönderemezsen de oraya takviye yapman lazım. George Bello tarzı bir ismi takviye edebilirsin. Oraya koyabilirsin Yedlin'i gönderdikten sonra. Yedlin'i gönder, Türk al, artı bir tane sol bek al. Olmazsa olmaz hamlelerden biri bu. Galatasaray Patrick Van Aanholt'a mecbur kalmamalı. Gel 6 numaraya. Taylan ve Berkan'ın emeklerini tabii ki de boşa çıkartmak istemiyorum. Hiçe saymak istemiyorum. Ama bir Fernando Reges, bir Felipe Melo seviyesinde değiller. Orada Galatasaray çok eziliyor. Hani Berkan evet tamam koşuyor, rakibi bozuyor vesaire. Tamam ama 6 numara bundan ibaret değil. 6 numara yeri geldiğinde geriden oyun kuracak. Bunu yapamıyor. Taylan da yapamıyor. Berkan da yapamıyor. Ve iki yönlü değiller. Fernando Reges hatırlayın. Hem kendi savunmasının önünde çok etkiliydi hem de hücuma yerleşip gol atıyordu, goller attırıyordu. Felipe Melo. Adam yeri geliyordu santrafor gibi oynuyordu. İkisi de bunu yapamıyorlar. Galatasaray'ın baba bir 6 numaraya ihtiyacı var. Patrick Berg ismi şu an ön planda. Yapabilir mi çok emin değilim. Keşke daha iyisini bulabilsek veya daha iyisini alabilecek bütçemiz olsa. Ama Galatasaray'ın bugün güçlü oyunu yoksa bunun sebeplerinden bir tanesi 6 numaradır. Mutlaka devre arasında Fatih Hoca scoutlar mı bulur? Yoksa başka bir oyuncu mu olur? Veya Patrick Berg'in riskine mi girersin? Alman lazım. Bunu da bekliyorum. Ben değil sadece bütün Galatasaraylılar güçlü bir 6 numara bekliyor. Sağlam bir 6 numara bekliyor. Gelin 10 numaraya.
Galatasaray'da bir Bakasetas var mı? Seversiniz sevmezsiniz. Bazı maçlarda çok iyi iş yapıyor. Mesut Özil seviyesinde oyun zekasına sahip bir oyuncusu var mı Galatasaray'ın? Galatasaray'da şu an Cicaldau belki arkasında iki tane defansif orta saha koyduğunda belki Galatasaray'ı organize edecek. Hafiften o ışığı vermeye başladı. Ama o da emin değilsin yani. Berkan düzeltiyorum, Cicaldau tamamdır ya bizim 10 numaramız diyebilecek noktada değilsin. Mutlaka bir tane 10 numara alacaksın. Gedson Fernandes. Gedson'la zaten diyalog halinde Galatasaray Kulübü. Kaçırmayacak Gedson Fernandes'i. Kaçırıyorsa da Galatasaray onun alternatifini net bir şekilde bulacak. Mesela Hişam Budai geçenlerde Salim Manav haberini yaptı. Galatasaray görüşüyormuş. Fransa'da oynuyor. Olmaz. O çocuğun ofansif yetenekleri çok sınırlı. Galatasaray'ın daha net hem duran top kullanacak hem de Galatasaray'ın bütün orta saha hücum organizasyonunu sırtlayacak bir oyuncuya ihtiyacı var. Gedson olmuyorsa başka birini bulacaksın ve daha net birini bulacaksın. Eğer bunları yapamazsan Galatasaray'ın oyununu güçlendiremezsin. Keşke işte Babel Feghouli satılsa, sağ açıkta gelse, artı Diagne'den kurtulup istikrarsız oynadığı için oraya bir tane de santrafor hamlesi yapsan. Tamam ama bunlar yapamayabilirsin. Çünkü oyuncu satman gerekiyor. Fakat sağ bek, sol bek, 6 numara, 10 numara. Bu 4 hamleyi yapmak zorundasın. Bu 4 hamle belki de sana UEFA Avrupa Ligi'nde turlar getirecek. Ve parasını belki de bir kısmını oradan çıkartacaksın. Ve bu sene ben şampiyonluğu kaçırdığımızı düşünüyorum. Seneye seni şampiyon yapacak. Bu 4 hamle. Bunları yapmak zorundasın. Benim devre arasında mutlaka ve mutlaka Galatasaray'ın güçlü oyunu için beklerin değişmesi, 6 numaraya iyi bir oyuncunun gelmesi, 10 numaraya net bir organizatörün gelmesi bana kalırsa şart. Hakem kısmını zaten konuşuyoruz. Ama Galatasaray'ın yetenekli futbolculara ihtiyacı olduğu da aşikar. Fatih Terim'in de tabii daha, daha berrak bir kafayla hareket etmesi gerekiyor. Bunu da yine videonun sonuna bu eleştiriyi de eklemiş olayım. Düşüncelerimi paylaştım sevgili dostlar. Bilmiyorum bana katılır mısınız ama bu hamleler mutlaka devre arasında gelmeli diye düşünüyorum. Yayını beğenirseniz sevinirim. Artı soru, görüş, eleştirilerinizi videonun altında paylaşabilirsiniz. Başka bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.